İyi akşamlar. Bugün sizlerle, bu gece sizlerle bir niyet, bir dilek tutalım ve bu niyetimizin, dileğimizin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini, gerçekleşecekse şayet nasıl bir süreçte, nasıl bir aşamayla olacağına birlikte bakalım istedim. Bu açılımı olmasını istediğiniz, niyetlendiğiniz, niyetiniz neyse, dileğiniz neyse odaklanmanızı istiyorum. Bu açılımı sizler için yapmak istiyorum. Bir ve bütün hayrı için olsun. Sevgili yüksek benliğim, beden devanın yüksek benliği ve takımları, enerjitik alan ve rehberlerle çalışarak, bana ait olmayan tüm sorumlulukları, empatik algılamaları kaynaklarına, yüksek benlik düzeyine göndermeyi talep ediyorum. Dışarıya vermiş olduğum sorumlulukları da kendi ilahi hattıma toplamayı talep ediyorum. Sevgili yüksek benliğim, beden devanın yüksek benliği takımları, enerjitik alan ve rehberlerle çalışarak bu videoyu izleyen, buna çekilen, bir şekilde yolumuzun kesiştiği kardeşlerim için yüksek benlik düzeyiyle zamansız zamanla yüksek benlik düzeyleriyle bağlantıyı geçmeyi talep ediyorum. Yükselmiş üstadları, baş melekleri, sevgi ve ışık saçan rehberleri bu kutsal ve güvenli alanda bizimle birlikte olmayı talep ediyorum. Bir ve bütünün hayrı için. Geçmişte, şimdi de ve gelecekte bilmemiz gerekenlerin niyetiyle almamız gereken mesajları tarot kartları aracıyla almayı talep ediyorum. Bir ve bütün hayrı için olsun. Ben aracıyım. Ve başlayalım. Mumumuzu yakalım. Ha, yanmıyor. <laughs> Şaka gibi. Tamam. Hazırsak başlayalım. Şimdi birlikte before after tarot açılımı yapacağız. Bu çok güzel çalışır. Nokta atışı çalışır ve çok severim. Bakalım, niyetlenelim. Odağımızı düşünelim. Görmemiz gerekenleri, almamız gereken mesajları almayı talep ediyorum. Ben de aracıyım. Kolaylıkla okuyan olmayı talep ediyorum. Hazırsak başlayalım. Lütfen odaklanalım şimdi. Ve ben kartlarımı bir karıştırıyorum. Siz de bu arada odaklanın lütfen. Niyetlerimizi yapalım.
Bu arada ben kararken şöyle söyleyeyim. Ola ki hani niyetlerimizde olumsuz olarak bir görecek olursak, aslında olumsuzluk diye bir şey yok ama hazmı da kolay olsun. Niyetimiz bu olsun. Kolaylıkla olsun olacaksa, olmayacaksa da bilelim ki bir ve bütün hayrı içindir. Bizi daha güzel bir şey bekliyordur. Ve bunun da kabulü kolay olsun, hazmı kolay olsun. <clears throat> Evet, başlıyoruz. Niyetlendik ve ben seçiyorum. 3 desteğiyle yapılıyor bu. After Tarot, Before Tarot ve Rider Waite Tarot. Geçmişi, anı ve geleceği gösterir. Güzel işler. Ben çok severim. Böyle spesifik sorularda hani sadece sonucunu merak edeceğimiz, ya ne olacak hani bize bu gerekiyor. O gibi şeylerde gayet güzel işler. Ve After'dan alıyoruz. Ve Rider Waite. Hazır mıyız arkadaşlar? <laughs> Ben seçtim. Şimdi bu arada bir de şunu yapalım sizinle. Bir de melek kartı seçelim, tamam mı? Bu da hani bize mesajı olsun meleklerimizin. Bir tane düştü ama. Ve seçtim. Bu da bakalım ne diyecek bize meleğimiz. Şimdi açılımımıza başlıyoruz. Dualarımızı yaptık, enerji alanlarımızı açtık, niyetlerimizi odaklandık.
Okey, şimdi ben açtım kartlarımı ve şimdi yorumlamaya geçelim. Arkadaşlar şimdi niyetimizi yaptık, dileğimizi yaptık. Bununla ilgili şimdi şunu söyleyeyim. Şu andaki bu dileğimizi, niyetimizi yaparken mevcut durumumuzu ne biliyor musunuz? Ve görmemiz gereken şey. Aslında biz bu niyetimizi ve dileğimiz şu anda gerçekleşmek üzerine bir adım almış, bir harekete geçmiş, hani düğmeye basılmış, tamam mı? Yani biz bununla ilgili gerekli motivasyonumuzu, isteğimiz o kadar yerinde ve olması gerektiği gibi ki ve o gazı vermişiz yani o evrene, o sisteme, o tohumu atmışız ve o tohum ise artık filizlenmeye başlamış. Yani filizini vermiş, geliyor. Ama biz bunu şu anda fark etmiyoruz. Diyor ki burada bunu gör. Sen o niyetini bir kere o tohumunu attın. Evrene attın. Bunu diyor gör. Sen görmüyorsun şu anda. Bunun farkında değilsin ama geliyor sana. Adım adım geliyor. Bakın burada değnek şövalyesi çıktı. Değnek şövalyesi ateş elementine çalışır. Almıştır eline değneği ve bir hareketlidir yani. Artık o tohum olmuş. Güncel hali bu. Peki biz bu niyetimize istemeden önce, bu dileği, bu arzuyu hissetmeden önce aslında bu işin rehberliğini almışız arkadaşlar. Yani bunu biz aslında zamanında, bu böyle, bu istek şey bir istek değil. Haydi hadi bakalım bugün kalktığımda bu olsun isteği değil. Bu zamanında düşünülmüş, tasarlanmış, üzerinde kafa yorulmuş, hesabı kitabı yapılmış ve hatta ve hatta belli Satürn döngüsü deriz biz buna. Satürn döngüsünden de geçmiş bir istek. Yani bu oturaklı. Yani hani böyle ergen döneminde olur ya, hevesle alınan bir şey değil bu. Gerçekten bu isteğimiz neyse, odaklandığımız niyetimiz, talebimiz neyse bu öncesinde çok güzel o usta çırak ilişkisinde çıraklıktan ustaya geçmiş. Yani o pişmiş, demlenmiş, hazır hale gelmiş. Ve hazır hale geldiği için artık evren demiş ki ya hadi yap şu adımını, at adımını. Şu dilinden çıksın ya, şu kalbinden şu arzu çıksın demiş. Sen de yapmışsın arkadaşım. Peki. Şimdi sen niyetini yapmışsın, tamam mı? Bu aslında bu arzu istek çok önceden belli deneyimlerden geçerek, yani belli acılardan belki, belli tecrübelerden geçerek, hani şey vardır, Zehir panzehir durumu vardır. Tamam mı? O zehirlerden biz o panzehiri çıkarmışızdır ki artık bu isteğe yönelmişiz. Yani bu kısma yönelmişiz. Ve dolayısıyla buraya kolay kolay gelmedik. Bu isteği, bu niyeti kalbimiz istiyorsa şayet bu kolay gelen bir şey değil, anlık bir şey değil. Köklü bir şey. Anlatabiliyor muyum? Köklü. O yüzden de şimdi bunun adımını attık ya. Biz insanoğlu ne yaparız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada hani rehberlik olsun diye de paylaşıyorum. Hepimizin de başına gelir. Bir şey isteriz ama arkasından da hemen korku çalıştırırız, kaygı çalıştırırız. Acaba olacak mı, olmayacak mı? Olmazsa ne olur? Olmayacak ya. Ben kimim ki falan deriz. Hatta kendimizi böyle eli kolu bağlanmış gibi hissederiz, tamam mı? Diyor ki senin bilinçaltında bak arkadaşım, niyetin belli. Çok güzel köklü, hazırlanmış. Sen o adımı da atmışsın aslında evrene sesli olarak. Kalben o frekansı vermişsin. Ama bilinçaltında ne var biliyor musun? Bunun gerçekleşmesine engel olacak bir şey var. Korku. Diyorsun ki benim elimden bir şey gelmez. O kadar bu isteğimin gerçekleşmesi başka dış faktörlere bağlı ki. Biri gelsin, bir değnekle dokunsun, beni çözsün diye düşünüyor bilinçaltın. Hayır arkadaşlar, dışarıya bağımlı değil. Bütün isteğimiz, bütün o gücümüz bizim içeriden gelir, içsel kaynaktan gelir. Dolayısıyla diyor ki sana burada bir uyarı var. Görmen gereken bir şey var. Diyor ki bilinçaltında bir korku var. Bilinçaltında kendini çok çaresiz hissediyorsun bu niyetinin gerçekleşmesi için. Sanki senin elinden bir şey gelmeyecek. Hani olması gerektiği gibi olacak zannediyorsun ama diyor ki hayır, dış koşullara bağlı değil. Senin hareketine bağlı. Sen elini kolunu bağlı duramazsın. Buna bir bak diyor. Bir bak içine. Bir korkun var mı? Böyle bir çaresizlik bir duygun var mı? Birilerine mi bağımlısın? Yani seni bu yerden kurtaracak, bu böyle elin kolun bağlı, bu niyetini gerçekleştirmek istiyorsun ama diyorsun ki ya şu da olursa olur, o da olmuyor ki falan. Böyle bir sebeplerine bak derim arkadaşım. Böyle bir şey varsa bir bak, bir gözden geçir. Çünkü bu buna engel olabilir diyor. Tamam mı? O korkumuza bir bakalım. İptal edelim. Varsa bir görelim orayı. Neden kaygılanıyoruz? Dahası kendi içimize, içsel kaynağımıza, bolluk ve bereketin, asıl yaratıcı gücün içimizde olduğunu bilirsek ve bu eminlikle durursak zaten bu uyarı kartında dekart, yani çıkartmış oluruz. Tamam mı? Şimdi Peki tecrübe dedik. Sen bu tecrübeyi burada faydalandın. Yani bu niyetinin aslında bir demlenmiş bir niyet olduğunu gördük. Bir tecrüben var çünkü arkadaşım. Yani senin aslında zamanında yaşadığın bir deneyim var. Acı da olsa, acı bir deneyim. Istırap demiyorum. Acı bir deneyimden geçeriz. Ve o acının verdiği bir deneyim var. O zehirden panzehiri çıkarmışızdır. İşte bunu görmek için de diyor ki sen diyor o kadar güçlüsün ki sen bir kraliçesin, yaratıcısın. Güç senden akar. İlahi akış sendedir. Sen gerçekleştireceksin. Dışarıda, başkalarında değil, kendi içinde bir gücün var ve sen bunu geçmiş hayat deneyimlerinde, önceki deneyimlerinde gördün. Ne zaman ki kendi merkezinde durdun, ne zaman ki dengede durdun, kendine yöneldin, odağın kendine oldun, merkezlendin, bazı şeyleri çok kolay elde ettin o zaman. Çekim yasasını o zaman çalıştırdın. İşte senin geçmiş deneyimlerinde bu var. Sen diyor o zehirlerden panzehir çıkaran bir varlıksın. Güçlüsün. O yüzden senin böyle bir yeteneğin var. Senin böyle bir gücün var. Bunu diyor gör. Tamam mı? Bu dileğin için, bu niyetin için esas kaynak sende. Yaratacak olan sensin diyor burada. Buna dikkat çekiyor. Ve sen diyor ne zaman kendi içindeki gücü fark eder, kendi merkezinde durur, enerjini dışarıya aktarmayıp, tüketmeyip, sadece kendine odaklandığında, kendi merkezine geçtiğinde, kendinde hemhal olduğunda, kendi odağında, kendi işinde, kendi gücünde, kendi hobilerinde, yani senin öz varlığın neyi seviyorsa sen o işleri yapmaya başladığında arkadaşım, sana bu işin gerçekleşmesi için Jüpiter'in bolluk ve bereketi yağacak. Yani fırsatlar çıkacak. Bir sürü önüne serilecek. Ve sen onlardan birini seçeceksin. Bu adım atacaksın. Bu niyetinin gerçekleşmesi için adım atman için fırsatlar çıkacak. Çok güzel. Ve bu fırsatlar aslında kaderini de değiştirecek olan şey. Ben bu kader çarkını şeye benzetirim.
Hani tren yolunu düşünün, raydan gider. Ve öyle seçim yaparız ki o trenin gittiği ray değişir. Yani o seçimde değişir. Bir kader yazılır orada. Kalemin sesi duyulur. Orada kader değişir. İşte aynen senin bu niyetin kaderinde var. Tamam mı? Ve sana bolluk, bereketle sen merkezinde olduğun zaman önündeki fırsatları göreceksin. O fırsatlardan bir şeyi seçeceksin, hareket edeceksin ve kaderin yazılmaya başlayacak. Orada kadersel bir plan işleyecek diyor. Bu bir. Tamam mı? Bunu bil. Ve şimdi gelelim. Ne olacak? Artık sonuca geldik. Bu dileğimizin gerçekleşmesi için ne olacak? Nasıl olacak? Sonuç olarak ne çıktı biliyor musunuz? Para üçlüsü. Yani artık dileğin gerçekleşecek arkadaşım. Verdiğin bu o kadar emek var ya, hani sen harekete geçtin, merkezinde durdun, olması gereken yerde harekete geçtin, seçimini yaptın, bu emeğinin karşılığını göreceksin diyor. Tamam mı? Yani burada emeğinin görülmesi var. Yaptığın çabanın görülmesi var. Yani olumlu olacak arkadaşım. Öyle öngörüyorum. Ama bunu gerçekleştirme yolu nedir biliyor musun? Bir kartımız daha var. Bu dileğinin gerçekleştirmek için. Bakın burada da çıkmıştı. Bir engelimiz var. Bilinçaltında yaşayan, bilinçaltındaki o korku kaygılarımız. Biz ne zaman ki o korku ve kaygılarımızdan uzaklaşırsak, tutunduğumuz bir şey varsa, gitmesi gerekiyorsa, onu ne zaman bırakırsak, işte o zaman karşı